Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra gene video çekiyoruz. Hadi başlayalım. Fly Race oynuyoruz bugün. 14K hızım var. Çok değil ama kasacağız arkadaşlar. 15.000'e geldik. Şu sırlar çok güzel veriyor arkadaşlar ya. 14.000 hızım var. Bu oyunda VIP alayım mı arkadaşlar? Siz söyleyin. Ha. Şimdi 14.69 ile zıplayalım. 15.1K zıplamıştık. 16.11 oldu. Bayağı 15 yapıp ay 90 bin mi 100 bin mi yapacağım arkadaşlar. Pet açacağım. Diğer ki videom ne olsun siz söyleyin arkadaşlar. PES mi çekeyim, FIFA mı çekeyim, Roblox'taki herhangi bir oyunu mu çekeyim? Siz söyleyin arkadaşlar, siz karar verin. Aa, öldük. Ya tam çıkacakken bir de ya. Tam çıkacakken de şey yapmazsın yani. 10 saniye toplama şeyi verecek. 15 saniyeymiş. 14.6, 14.61, 62. Ya bu her yenilendiğinde arkadaşlar bizim hızımız gidiyor. Niye hızımız gidiyor ki anlamıyorum. Şimdi ben bir 15.000 yapacağım arkadaşlar. Bayağı bir toplayacağım. 15.000'e zaten az kaldı. 90 oldu. Şurada bayağı bir en az veren ama yani bayağı var. Hadi 99 15. Tam 15.01. 16-11 zıplamıştık. 15-12 mi? Biz 14'teyken arkadaşlar 16-11'e zıplamamış mıydık?
16-11'den daha ileriye gitmemiz lazım bizim. 15-66. Az önceki hızımız bizim daha mı fazlaydı? Hiç bakmadım. Bir kere daha zıplayayım. O 90 binlik petten açalım arkadaşlar. 12K mı? Ne? 12K'ya zıpladık. Açıyoruz arkadaşlar. Açılmıyor ve oyundan attı. Tekrardan geldim arkadaşlar. Oyun bizi attı. Tekrardan geldim arkadaşlar. Kapat kapıyı. Ses gelmesin diye. 14.70'e düşmüşüz yine. Demek ki tekrardan o saniye bitti. En kötü benim petim benim bu 1.5K. 1.5'tan fazla gelsin benim için yeter arkadaşlar. Şimdi haydi bismillah. Sıradan geldi. Bir şey demeyeceğim. Dur, ben bunları craftlıyor muydum? Yani craftlayabiliyor muydum? Ah be, 90K'dan bir tane daha lazım ama en kötüsünden çıkması lazım. İnşallah en kötüsünden çıkar. He, uçuyoruz. 15.55. Bu arada bu oyunu kim Türkçe'ye çevirdiyse çok kötü çevirmiş arkadaşlar. O bayağı ileri zıpladık. 18.24. En yüksek puan yazıyor aşağıda gördüyseniz. Bu arada arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. O şurası cennet.
Hoppala. Gene 90 bine biriktireceğim arkadaşlar. Çünkü yani 90 bin yani. Adı üstüne 90 bin. <laughs> Yani güzel pet. Petlerimi, hızımın yarısı petler sayesinde arkadaşlar. 16.62. Ah, 90 bin olmuş. Yani bak, ben bir tane açacağım. Yani şapka diyor. Şapka ne yani? Hadi hadi en kötüsü, hadi en kötüsü, hadi sıradan. Hadi sıradan, lütfen sıradan gelsin. Sıradan. İşte bu. El yapımı, el sanatlar. İnşallah 2,5'tan daha fazladır. Kaçlık? Oho, 3 3. En iyi tak dedim ki ve hızımız direkt 17.000'e çıktı. Arkadaşlar. Şimdi 30 olsun bu. Ben zıplayacağım. 34 oldu. 17 ile yeni yüksek puan. Yani en iyi, en ileriye gittiğimiz şeymiş. Gittiğimiz yermiş. O bayağı ileri gitti. 18 11. 17 idi bizim hızımız ya. 16'ya düştü. 37.000. Diğer şuradaki petler kaçlık? 450K. Tamam arkadaşlar, ben 450K kasarım bu arada. Bunun ikincisini isterseniz 450K'ya biriktiririm bu arada. Arkadaşlar. Hazır ol diyor. Kalan 300 saniye.
17 12. Hoppala. O birinciler kim acaba ya? Aa, dördüncüyüm. Dördüncüyüm. Birazcık daha gidebilirsem dördüncüyüm. Üstte yazıyor. Yes, dördüncüyüm. Ama bu şeyde herkes kötü herhalde. Bir bakayım. En hızlı kişi kim? Bakmasak da olur. Ben bir tane daha 90 binlik açacağım arkadaşlar ya. Tam 90 bin olur mu bilmem ama. Bana niye hesaplamamı vermedi? Söyleyebilir miyim? Ay, sorabilir miyim? Son 90 binlik yumurtamız olsun arkadaşlar. Ya niye vermiyor? Herhalde oyun dondu arkadaşlar. Arkadaşlar, ben oyuna girip çıkayım. Ondan sonra son 90 binlik petimi açıp videoyu bitirelim.